Ya git lan.
I'm positive.
Tamam. Selamlar arkadaşlar. <sighs> Bugünkü konumuz, lütfen öyle gibi şey varsa sizde bana söyleyin. Salonda ilginç ilginç sporcular geliyorlar salona. Mesela birinci boksör. Adam geliyor salona, bench press yapıyor. Böyle böyle. Biceps yapıyor böyle böyle. Setlerin arasında da yapıyor öyle. Dedim, nedir yaptığı? Nedir bu adamın yaptığı? Bakıyorum yerine. Selam arkadaş. Selam kardeş. Ya bir selam verir bana, bir de bir uppercut, bir kroşe. Yani ne yapmaya çalışıyor bu? Yani bir tik mi bu? Bu bir tik mi? Yani her defasında yani öyle her konuştuğumda bile. Yoksa beni korkutmaya mı çabalıyor? Yani arıyor desin ki ya ben boksörüm, benden dikkatli ol. Ben boksörüm, benden dikkatli ol. Yani anlayamadım. Yoksa acaba mı çok fazla Rocky filmleri seyretti? Ah. Neyse, o birinci sporcumuz. İkinci yogacımız. Adam geliyor spor salonuna. Tamam. 2 dakikalık ağırlık yapıyor. 2 saatte esneme hareketleri yapıyor. Esneme hareketler tam salonun hardcore bölümünde, serbest ağırlık bölümünde dangur dungur rock müzik çalıyor. Dangur dungur hip hop müzik çalıyor. Adam da meditasyon yapıyor ya. Sanki Tibet dağlarının içindedir. Ha böyle, bir de böyle, bir de böyle, bir de yine tekrar esneme hareketler. Yani öyle yapacağına git parka. Anlayamadım. Boksör gelecekse gitsin boks salona. O gidecek yani şu doğru dürüst yerdir o iş için. Yani yok ki ağırlıkların yerinde boks mu olur? Ağırlıkların yerinde yoga mı olur? O da gitsin parka. Anlayamadım bu işi arkadaş ya. Neyse, üçüncü konumuz geliyor. Üçüncü sporcumuz bisikletçi. Bisikletçi. Şimdi biz normalde vücutçulara gülüyorlar birçoğu, şu üstü var da altı yoktur. Bisikletçiler tam tersi bir şeydir. Bisikletçilerin altı var, üstü yok. Ama nasıl öyle bir havayla gelirler salona? Tight'la gelirler, öyle tight tight pantolon giyiyorlar.
Ya kardeşim, erkek adam giyer mi ya öyle şey? Yani yanlış bir salona denk gelirsen, o amele salonlar şöyle makinist dükkan gibidir. Yani testosteron seviyededir. Tutacaklar. Tutacaklar seni. Becerir. Aman anam, çok tehlikeli iş kardeş. Çok tehlikeli iş. O taytcığıyla geliyorsun sen spor salonuna. Uf. Ama neyse. O üçüncüydü o.
Üçüncü bu dört olacak.
Şimdi 4 olacak. 4. Geldik 4'e. 4. Futbolcular. Adam geliyor salona. Çorapları dizlerine kadar çekiyor. Böyle böyle yürüyor. Bazen de halı saha spor ayakkabılarıyla geliyor. O şu şeycikleri var üstünde. O dişçikler. Ne derler?
Krampon.
Krampon. Bazen öyle halı saha ayakkabından geliyor spor salonu ya. Çoraplar şeye kadar. Birkaç kişi daha onları gördü. Zanneder ki modadır. Ve başladı herkes futbolcu gibi çeksin dizine kadar çorapları. Şey kadar şort giyiyorlar. Affedin, sadece kıçını ancak da örtüyorlar. Bir daha dizine kadar çekiyorlar çorapları. Evet. Yani bak, başka bir, sizde de başka bir böyle ilginç sporcular varsa yorum yazınız. Unutmayınız, kanalıma abone olunuz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yakında biraz daha ciddi şeyler konuşuruz. Yani kimse bu konuda alınmasın. Peace.